Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Toz Koparan İskender'in şarkısını açıyoruz. Yanımda Ali var.
Evet.
Yalnız bu arada leblebi bir de Doritos yiyoruz.
Canını çektiyse özür.
Aynen. Biraz önce can çekiştirme videosu çektik.
Görmüş olabilirsiniz. Ama şimdi çektik.
Hey çocuk, sana bu şarkımdan bak sözlerime. Eyvah.
Yeni Simple Daily Skin Detox.
Yeni Simple.
Arındırıcı yüz temizleme.
<laughs>
Simple, iyi kalpli cilt bakımı.
Hey çocuk, sana bu şarkımdan bak sözlerime. Yönünü bilmeyen ok gitmez hedefe. <clears throat> Geliyorlar, dikkatli bak. Kendine güvenen şu ekibe. Göreceksin mavi doğacak yok. Dur. Ve dinle. Geliyor. Kasırga. Bak ne diyor şarkısında, kimse duramaz karşısında. Bir kere söyledim demem bir daha, ezer geçersin tropik fırtına kasırganın kuralları. Yoksa karşı koyma be seni fena üzerim üstün. Atan tutan çoktur ama içi boştur mavi ay sendeyiz. Hadi bizi coştur. Abi dinledikçe dinleyesin geliyor. Biraz da leblebi yiyelim. Uy Ali Ali Ali. Onu ben yiyebilir miyim? Ne olur?
Hayır.
Ne olur Ali. Yazıklar olsun. <laughs> Hey çocuk, sana bir şarkımdan bak sözlerime. Yönünü bilmeyen ok gitmez hedefe. Geliyorlar, dikkatli bak. Güvenen şu ekibe. Göreceksin mavi ay doğacak gibi. Dur. Evet dinle. Geliyor. Kasırga. Bak şarkısında namaz karşısında. Bir kere söyledim demem bir daha, ezer geçersin tropik fırtına anın kuralları. Yoksa biter kuralları. Işık koyma bebeğim, seni fena üzerim üstün yerim. Atan tutan çoktur ama içi boştur mavi ay sendeyiz. Hadi bizi coştur. Bitti. Arkadaşlar bir de şu tanıtımı izleyin.
Karakterlerden sonra hazır mısınız? Evet hazırım kardeş.
Selam. Ben Sinan. Ama artık bildiğiniz Sinan değil. Bayağı değiştim. Artık mavi miyiz? Güç ve başarıya değil, dostluğa ve başarıya önem veriyorum. Tamam kabul. O kadar da değişmedim. Selamlar. Tayfun ben. Kasırga takımının kurucusu ve lideriyim. Tayfun Koleji dedemden sonra bana kalacak. Yani anlayacağınız bir nevi şehzadeyim. Kuralları severim. Kurallara uymayanları hiç sevmem. Tamiş.
Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Bazı şeyler hiç değişmiyor. Mesela ben hala bir doğa insanıyım. Malum küresel ısınma kapımızda. Lütfen suları boşa harcamayalım. Tüketmeye değil, üretmeye odaklanalım.
Olur mu? Selam bebeklerim. Ben Duygu.
Okulun en popüler kızıyım. Dans etmeyi, güzel giyinmeyi, video çekmeyi ve rakiplerimi kıskançlıktan çatlatmayı severim.
Ben de.
İkizim Tayfun'a bakmayın. Kasırganın benim.
İkiz misiniz la siz?
Selam, ben Asya.
Bildiğiniz gibi ekibin sosyal medya ve internet uzmanıyım. Ama artık biraz
Asabiyim. Asabi.
Kasırgadan nefret
ediyorum.
Buradan onlara
meydan okuyorum. Hadi bakalım. Kim daha çok beğeni alıyor?
Selam. Benim adım Ece. Ve ben neredeyse hiç gülmem. Hep düşünürüm. Hep insanları izleyip gözlemlerim. Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Kasırganın bir beyni varsa o benim diyebilirim. Ve bu hiç komik değil.
Arda'dan herkese selamlar. Bu sene Mavi Neşe Kaynağı olarak karşınızdayım. Beni bilirsiniz. Olaylara hep olumlu yanından bakarım. Ne demişler? Arda kısa,
kuşlar uçuyor. O zaman keyfimize bakalım.
Merhaba, ben Ayberk. Kasırganın en güçlüsü benim. Ama birazcık sakarım. Şimdiye kadar 3 kere kolumu, 2 kere parmağımı, bir kere de bacağımı kırdım. Dikkatim dağınık canım. Yoksa çok zekiyim.
Bir dakika arkadaşlar, tam İskender'e sıra geldi, durdurdum. Çünkü Doritos'umu yiyorum. Ali istersen biraz yavaş ye.
Çok bekliyoruz hadi.
Bir dakika ya.
A few minutes later.
Ha. <laughs>
Bu şey hala bitmedi.
Selam, ben İskender.
Toz Kopan İskender.
En uzun menzile ok atma rekorunun sahibiyim. Yaklaşık olarak
563 yaşındayım.
Tamam, biraz genç gösteriyorum. Bu zamanda çok ilginç şeyler gördüm. Ama size bir sır vereyim mi? Siz çok daha ilginç şeyler göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay Lale.
Bye bye.